Niğde Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nda yaklaşık dört yıldır sahne alan Ramazan Demir ve Kadriye Şenel, T R T birin ilgiyle takip edilen dizisi Gönül Dağı'nın iki yüz birinci bölümünde konuk oyuncu olarak izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Oyuncular bu özel deneyim sonrası T V elli bir mikrofonlarına konuşarak hem tiyatroya başlama hikayelerini hem de Gönül Dağı'nda yer almanın kendilerinde uyandırdığı duyguları anlattı. Aslen Niğde'nin Dündarlı beldesinden olan Kadriye Şenel, elli beş yaşında olduğunu ve tiyatro serüveninin bir hevesle başladığını dile getiren Şenel, belediyenin tiyatro kursu açacağını duydum. Oğlumu sosyalleşsin diye getirdim, o gitti, ben kaldım. Bir adım attık, çıkamadık dedi.
Yani hiç kötü tepki almadım. Hepsi destekledi. Hepsi tebrik etti. Hala da öyle arkamdalar. Yani mutluyum. Ne diyebilirim ki, anlatılmaz o. Diyorum ya, yani ora anlatılmaz, yaşanır, çok güzeldi. Yani ben orada e, Niğde şivemi kullandım. Hiç şey yapmadım. No, doğal olarak aynı. Mesela köyde nasıl konuşuyorum? Aynı öyle. Hiç değişiklik yok. Zaten hocam bilir, ben rolü sevmem. Aynı olduğum gibiyim. Bilmiyorum. İzliyordum. Gönül Dağı'nı severek izliyordum zaten. Biz onu izleriz. Başka da dizi izlemiyorum. Bilmiyorum işte, ilk göreceğim kendimi nasılyım. Nasıl yapmışım. Ama orada yönetmen falan beğendiğini söyledi. Oynamadık. Burada bir film çekildi. Ona gittik ama figüran olarak.
bin dokuz yüz altmış altı Niğde doğumlu olan Ramazan Demir ise tiyatroya olan ilgisinin gençlik yıllarına dayandığını anlattı. Meslek lisesinde okurken İsmet İnönü'yü canlandırdığını ve o gün sahne tozunu içine çektiğini ifade eden Demir, alkışı o zaman aldık. İçimizde hep bir ukde kaldı dedi.
Niğde'ye emekli olup geldikten sonra işte radyo televizyon işletmeden sonra radyo televizyona devam ettim. Onu okumaya devam ettim. Bu sırada da senaryoya merak sardım. E, halk eğitimde Vasıf Koçer hocam sağ olsun. E, senaryo eğitimi verirken işte senaryodur, şudur budur derken bizim tiyatro ekibimiz var dedi. Aa hocam ben de gelebilir miyim, oynayabilir miyiz dedim. Tabii dedi. Orada bir cinayetin babatomisini çıkarttık. Bunun üzerine bir Niğde'yi tanıtan Kayıp elli bir dizisi. Bunun çekimine başladık. Bir beş bölüm falan ben oynadım. E, o da güzel tepkiler verdi. Ondan sonra bir ayrılık oldu orada. Onlar devam ettiler. Ama e, tiyatro aşkı heyecanla devam etti. Ve orada bir e, sahne aldık, aldım. O oynadığım sahnede de İhtiyar diye bir karakteri canlandırdım. E, birazcık e, sert bir karakterdi. İşte orada da Taner şeyle, Veysel'le, Cemile ile beraber karşılıklı oynama lütfuna eriştik. E, İlk tecrübemiz değil. Daha önce de e, burada Niğde'de çekilen bir filmde rol aldık. Ha, Öldürdüğün Şeyler, çok ünlü bir yönetmen, dünya çapında ünlü bir yönetmenle çalıştık.
Öldürdüğün şeyler
Ercan Bey'le çalıştık. Vardı, Ergin Koç vardı.
vardı.
Daha sonra ha, Dilber oynayan Hazar Hanım'la falan oynadık.
Hazal Ergüçlü vardı.
Müthiş zevk aldık. Yani onda aldığımız zevki inan e, ne bileyim gece saat üç buçuk muydu, dört müydü? Biz onun hangi saatte olduğunu biliyoruz ve işten gelmiştik. Çok yorgunduk. Ona rağmen çalıştık. E, şimdi zaten e, tiyatronun biz bir şekilde e, çalışmaya geldiğimiz an inanın yani e, psikoloğa falan gitmeye gerek yok. Bir nevi terapi ol, <laughs> olmuş oluyoruz.
Evet, evet.
Gülüyoruz, eğleniyoruz, gerçekten çok mutlu oluyoruz. Ne bileyim değişik hazlar, değişik duygular. Ya Kadriye Hanım dediği gibi yani anlatılmaz, yaşanması lazım.
Evet.
Ee, seçmelerimizde Ertuğrul Hocam yapıyor. En küçüğümüzden en büyüğümüze kadar. Yani bir yaş kategorisi yok, bir kıstasımız yok. Yani küçükler için bilmiyorum ama meslek yok, emekli var.
Meslek hayat şeysi yok.
Ben mesela emekliyim. Ne bileyim Kadriye Hanım, ev hanımı çalışıyor.
Ben evlere temizliğe gidiyorum ama grup olarak biz aile gibiyiz. Her sırrımızı biliriz, dertleşiriz, şakalaşırız. Yani çok güzel.
Güzel bir ortamımız var.
Ramazan abi dedi psikoloğa falan ihtiyaç yok yani buraya gelen rahatlıyor.
Biz bir yedi yirmi dört giriyoruz burada. <laughs> Cep telefonlarından uzak dursunlar. Yani bu internet gerçekten yapan yapmış güzel bir icat ama istediğiniz zaman istediğiniz ihtiyaçları karşıladığı zaman ona mahkum olmak, ona esir olmak bence pek iyi değil. Gelsinler, sosyalleşsinler, ne bileyim sadece tiyatro olarak düşünmesinler, halk oyunları düşünsünler. Yani belediyemizde inanın çok çeşitli şeyler var, e, dallar var. Onlara gelsinler. Yani ne bileyim bir dabruka şovu seyrediyoruz, biz arada bir bakıyoruz, çok hoşumuza gidiyor. Öyle değil mi? Bir halk oyunları ekibi görüyoruz, çok hoşumuza gidiyor.
Tabii halk oyunlarını daha çok seviyorum.
Resim var. Yani bizden başka bağlama kursu var, bizden başka da çok şey var.
Bağlama kursu var, her şey var.
E, bu, burada da hakikaten e, belediye başkanımıza gerçekten teşekkür ediyoruz. Emrah Başkanım, ne bileyim yani e, bazı şeyleri bize sunuyor, bazı imkanları veriyor. E, bu imkanları vermek de her zaman her yerde olmuyor. Çünkü öbür türlü biz başka yerlere gittiğimiz zaman cebimizden paralarla gidiyorduk. Ne bileyim e, bazı şeyleri kendimiz karşılıyorduk. Burada birçok imkanlarımızı sağ olsun önümüze getiriyorlar, veriyorlar. Bekleyin, biz de seyredin diyoruz.
Evet.